Ünitemizin başlığı Kimya her yerde. Ee, ilk başlığımız ise temizlik malzemeleri. Hemen temizlik malzemelerimiz nelerdir, bunlara bir bakalım. Başlıca temizlik malzemelerimiz aklımıza ilk gelen şey ne olacaktır? Sabun olacaktır. Sabun, daha sonra deterjan, deterjan, daha sonra çamaşır suyu, çamaşır suyu ve çamaşır sodası. Bunlar başlıca temizlik malzemelerimizdir. O halde bize temizlik malzemesi, malzemelerinin hani sınıflandırılması sorulursa sabun diyeceğiz, deterjan, çamaşır suyu ve çamaşır sodası diyeceğiz. Şimdi burada tek tek bunları göreceğiz. Yani sabun nedir, deterjan, çamaşır suyu, çamaşır sodası nedir? Bunlara tek tek bakacağız. İlk etapta sabuna bakalım. Yani şöyle diyelim, sabunun özellikleri. Sabunun ne gibi özellikleri vardır? Sabunun özellikleri diyoruz. İlk etapta sabun e, nasıl oluşuyor? Sabun bilindiği üzere arkadaşlar yağ asitlerinin, sabunda önemli olan nedir? Yağ asitleri artı yağ asitlerinin neyle tepkimeye girdi? Arkadaşlar sabunda yağ asitleri ya sodyum yani N A O H artı ya da K O H ile tepkimeye giriyor ve sonuçta da sabun oluşuyor. Sonuçta da sabun oluşur. O halde şunu söylüyoruz. Bizim için önemli olan şey nedir? Bir kere sabunda ne olacak? Yağ asitleri olacak. Bu yağ asitleri ya sodyum hidroksit ile ya da potasyum hidroksit ile tepkimeye girecek. Tabii ki yağ asitleri sodyum hidroksit ile tepkimeye girdiği zaman oluşan sabun ile potasyum hidroksit ile tepkimeye girdiği son, girmesi sonucunda oluşan sabun aynı özelliklerde olmayacaktır. Bunları zaten tek tek göreceğiz. Şimdilik bunu bilelim. Ee, sabunların soğuk sularda çok fazla etkisi yoktur arkadaşlar. Soğuk sularda veya sert sularda çok fazla etkisi yoktur. O halde şunu söyleyebiliriz. Sabunlar, sabunlar hangi sularda pek etkili değildir? Sabunlar arkadaşlar soğuk sularda, soğuk sularda pek etkisi yoktur. Soğuk sularda etkisi azdır diyebiliriz. Etkisi azdır. O halde sabun yağ asitlerinin sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit ile tepkimeye girmesi sonucunda oluşur. Sabunlar soğuk sularda etkili değildir. Arkadaşlar sabunlar doğal e, malzemelerdir. O halde sabun için diyeceğiz ki sabunlar doğaldır. Doğal. Doğaldır diyoruz. E, doğal oldukları için zaten arkadaşlar sabunlar çevreyi kirletmezler. Yani çevreye Zarar vermezler diyebiliriz. Sabunlar doğaldır. Doğal olduğu için çevreye zarar vermezler. Arkadaşlar peki biz sabun nerede kullanıyoruz? Sabunları biz el, yüz veya vücut temizliğinde kullanıyoruz. O halde e, kullanım alanlarını söyleyecek olursak el, yüz veya vücut temizliğinde ne yapıyoruz? Vücut temizliğinde kullanıyoruz. Sabunların kullanım alanları da bu şekildedir. Kullanılır diyelim. Sabunlar doğaldır, çevreye zarar vermezler. Sabunları biz el, yüz, vücut temizliği için kullanmaktayız. Arkadaşlar sabunun verimini arttırmak için talk denilen maddeleri kullanıyoruz. Yani sabundan daha iyi verim almak, daha iyi temizlemek amacıyla ne kullanıyoruz? Talk denilen bir malzeme var, onu kullanıyoruz. O halde şunu söyleyelim. Sabunun verimini arttırmak için şunun altını çizelim. Verimini arttırmak için arttırmak için hangi malzemeyi kullanıyormuşuz? Talk denilen talk denilen malzeme kullanılır. Talk kullanılır diyelim. Kullanılır. O halde sabunları biz el, yüz, vücut temizliğinde kullanıyoruz. Sabunun verimini arttırmak için talk denilen, şöyle talk denilen ne yapıyoruz? Maddeyi kullanıyoruz. Yağ asitlerinin yukarıda da ifade ettiğimiz gibi sodyum tuzu olan sabunlarına biz sert sabunlar diyoruz. Potasyum ile oluşan sabunlara da yumuşak sabunlar diyoruz. Şurada da zaten ifade ettik. Yağ asitlerinin sodyum hidroksit ile tepkimeye girmesi sonucunda oluşan sabun ile potasyum hidroksit ile tepkimesi sonucunda oluşan sabunlar aynı özellikte olmayacaktır. Çünkü sonuç itibariyle bunlar farklıdır. O halde şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Diyeceğiz ki eğer yağ asitleri, yağ asitleri şöyle sodyum artı veya potasyum artı. Şimdi zaten sodyum artı derken yani sodyum hidroksitle tepkimeye girdiği zaman yağ asitleri e, burada sodyum hidroksitle Na artı ile tepkimeye giriyor. K O H ile tepkimeye girdiği zaman yağ asitleri K artı ile ne yapıyor? Tepkimeye giriyor. Dolayısıyla tepkimeye girdikleri zaman arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Eğer yağ asitlerimiz sodyum artı ile tepkimeye girdiği zaman yani sodyum hidroksitle bir birleşim meydana getirdiyse o halde bu oluşan sabunumuz ne olacaktır arkadaşlar? Sert sabun olacaktır. Sert sabun. Yine yağ asitlerinin K O H yani K artı ile tepkimesi sonucunda oluşan sabunlara da biz ne diyeceğiz? Yumuşak sabun diyeceğiz. Yumuşak sabun. Yani sonuç itibariyle yağ asitlerimiz sodyum artı ile tepkimeye girdiği zaman sert sabun olacak. Yağ asitlerimiz K artı ile tepkimeye girdiği zaman da yumuşak sabun oluşacaktır. Bunu şu şekilde ayırt edebiliriz. Sodyum diyoruz değil mi? Sodyum ve sert diyoruz. Görüldüğü üzere S ile ve S ile başlıyor. Bu şekilde rahatlıkla ayırt edebiliriz.
Arkadaşlar işte bu oluşan tepkimeye biz aynı zamanda sabunlaşma tepkimeleri de diyoruz. Yani yağ asitlerinin sodyum artıyla veya K artı yani potasyum artı ile tepkimesi sonucunda oluşan bu tepkime e, türüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Sabunlaşma tepkimeleri diyoruz. Sabunlaşma tepkimesi diyoruz. Yine bu da bilinmesi gereken bir ifadedir. Arkadaşlar peki sabunların içerisine neler katılıyor? Ne gibi katkı maddeleri vardır? Ee, sabunların içerisinde pH'ini düzenlemek amacıyla pH düzenleyici, köpüğünü arttırmak amacıyla köpük arttırıcı maddeler, işte koku verici maddeler katabiliriz. Dolayısıyla şöyle söyleyebiliriz. Sabunun içerisinde, sabunlarda e, şöyle pH arttırıcı maddeler, pardon pH düzenleyici maddeler olacak şurası. pH düzenleyici, pH düzenleyici madde olabilir. Ee, daha sonra köpük arttırıcı madde olabilir. Köpük arttırıcı madde olabilir. Yine bunlar katkı maddeleridir. Daha sonra arkadaşlar e, yine koku e, verici, koku verici, koku verici maddeler olabilir. Yani bunlar katkı maddeleridir. Buna da dikkat edelim. Katkı maddeleri diyoruz. O halde arkadaşlar sabunların içerisinde sabunun pH'ını düzenlemek için pH düzenleyiciler, sabunun e, çıkarabileceği köpüğü arttırmak için de köpük arttırıcı maddeler ve yine koku verici maddeler katkı maddeleri olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar sabunlar katı ya da sıvı yağların sodyum hidroksit ya da e, potasyum hidroksit gibi bazlarla tepkimesi sonucunda oluşmaktadır. Zaten bunu yukarıda da ifade ediyoruz. Diyoruz ki biz sabunlar diyoruz. Sabunlar. E, peki yağ, hani yağ türleri diyoruz ya, yağ asitleri. Şimdi yağ asitlerimiz, yağ asitleri e, şu şekilde olabilir. Katı olabilir. Katı yağ asiti olabilir veya sıvı yağ asiti olabilir. İşte bu yağ asitlerinin sodyum artı ile veya potasyum artı ile tepkimesi sonucunda ne oluşuyordu? Sabun oluşuyordu. İşte yani buradaki yağ asitimizin özelliği katı olabilir veya sıvı olabilir. Sodyum artı ile tepkimeye girdiği zaman sert sabun oluşuyordu. Potasyum artı ile tepkimeye girdiği zaman da yumuşak sabun oluşmaktaydı. Sabunlar e, sert ya da yumuşak olabilir. Yani iki tür sabun vardır. Ya sert sabun ya da yumuşak sabundur. Sert sabunlar burada da ifade ettiğimiz gibi yağ asitlerinin sodyum artı ile tepkimesi sonucunda, yumuşak sabunlarda potasyum ile potasyum e, artı ile tepkimeye girmesi sonucunda oluşmaktadır.
Ee, arkadaşlar katı yağların sodyum, sodyum hidroksit ile oluşturduğu sabunlara sert sabun dedik. Potasyum hidroksit ile oluşan sabunlara da yumuşak sabun dedik. Defalarca bunu tekrar ediyoruz. Yumuşak sabunlar suda sert sabunlara göre daha iyi çözülmektedir. Yani sert sabun ve yumuşak sabunları karşılaştırdığımız zaman suyun içerisindeki çözünür, çözünürlüklerini şunu söyleyebiliriz. Yumuşak sabunlar, yumuşak sabunun sabunların çözünürlüğü arkadaşlar sert sabunlara göre daha fazladır. Sert sabunlara göre daha fazladır. Nerede bu peki arkadaşlar? Suda. Sudaki çözünürlükleri. Yani sudaki çözünürlüklerini karşılaştırırsak e, yumuşak sabunlar sert sabunlara oranla suda daha iyi çözünüyor. Yani yumuşak sabunların sudaki çözünürlüğü sert su, e, sabunlara göre sert suların, e, sabunların sudaki çözünürlüğüne göre daha fazladır. Yine bunu da bilelim, karşımıza çıkabilir. Ee, arkadaşlar sabunlar bitkisel ya da hayvansal yağlardan oluşabilir. Şimdi biz burada şunu söyleyebiliriz. Sabunları biz yağ asitlerinden oluşturuyoruz. Yani yağ asitlerimiz, dedik ki biz yağ asitleriyle ilgili. Yağ asitlerimiz sıvı olabilir veya katı olabilir. Yine yağ asitlerimiz arkadaşlar bitkisel kökenli olabilir. Bitkisel ya da hayvansal olabilir. Hayvansal kaynaklı olabilir. O halde yağ asitleri için şunu söyleyebiliriz. Yağ asitlerimiz katı veya sıvı olabilir. Yine yağ asitlerimiz bitkisel kökenli veya hayvansal kökenli olabilirler arkadaşlar. Yine arkadaşlar sabunlar sert sularda çökelti oluştururlar. Bu nedenle sert sularda sabunlar çok fazla temizleme özelliği göstermezler. O halde şunu söylüyoruz. Sabunlar nasıl sularda arkadaşlar? Sabunlar sert sularda. Dikkat edelim arkadaşlar. Sert sabunlarda, sert sularda, sert sularda ne oluşturuyormuş arkadaşlar? Çökelti. Sert sularda çökelti oluştururlar. Bu nedenle zaten sert sularda çok fazla temizleme özelliği yok. Ee, şöyle alalım. Oluşturur diyelim. O halde sabunlar sert sularda ne oluşturuyor arkadaşlar? Çökelti oluşturuyor. Çöküyor. E bu nedenden dolayı da zaten sert sularda sabunlar iyi bir temizleme özelliğine sahip değil. Yine yukarıda da ifade ettik. Sabunlar e, soğuk sularda da çok fazla etkili değildir. E, soğuk sularda da çok fazla temizlemezler. Arkadaşlar sabunlar karboksili asitlerin sodyum ve potasyum tuzlarına denilmektedir. Bunu zaten e, ilerleyen bölümlerde yine sabunların özelliklerinde de ifade edeceğiz. Sabunlarda bizim grubumuz karboksili asit grubu var arkadaşlar. Dolayısıyla burada şunu da yazalım yine. Karboksili asit, karboksili asit. Sabunun yapısını gösterdiğimiz zaman daha iyi anlayacağız. Karboksili asitler sodyum artı veya E, K artı ile tepkime girecek. Şimdi yağ asitlerinin karboksilli asit uçları olacaktır. Bunlar sodyum artı veya potasyum artı ile tepkimeye girecek ve e, ne olacaktır? Sabunları oluşturacaktır. Bu videomuzda bunlara e, söyleyeceğiz. Yine sabunların özelliklerine devam edeceğiz arkadaşlar. O halde tekrar edecek olursak e, konu başlığımız kimya her yerde. Peki temizlik malzemeleri ilk başlığımızdır. Temizlik malzemeleri denildiği zaman aklımıza sabun, deterjan, çamaşır suyu ve çamaşır sodası gelecektir. Sabun özelliklerine bakacak olursak sabun için ne dedik? Yağ asitlerinin e, ya sodyum hidroksit ile ya da potasyum hidroksit ile tepkimesi sonucunda oluşacaktır. Sodyum hidroksit ile oluştuğu zaman ve potasyum hidroksit ile e, tepkimeye girdiği zaman tabii ki oluşan sabunların özellikleri birbirinden farklı olacaktır. Sabunlar soğuk sularda çok fazla etkili değildir. E, yani soğuk sularda e, kiri temizleme özel, özelliği çok azdır. Sabunlar doğaldır arkadaşlar. Doğal olduğu için zaten çevreye zarar vermezler. Sabunları biz e, el, yüz ve vücut temizliğinde kullanıyoruz. Sabunun verimini arttırmak için kullanılan maddelere talk diyoruz. Arkadaşlar sabunlar e, yağ asitlerinin sodyum artı veya potasyum artı ile tepkimesi sonucunda oluşmaktaydı. Sodyum artı ile tepkimesi sonucunda oluşan sabunlara bir sert sabun diyoruz. Potasyum artı ile tepkimeye giriyorsa eğer yağ asitlerimiz, oluşan sabunumuz ise yumuşak sabun olacaktır. İşte bu şekilde oluşan şu tepkime, şu tepkimeyi biz ne diyoruz? Bu tepkimelere sabunlaşma tepkimeleri diyoruz. Sabunların içerisinde bazı katkı maddeleri vardır. Bu katkı maddelere bakacak olursak arkadaşlar pH düzenleyici katkı maddeleri olabilir. Yine köpük arttırıcı katkı maddeleri ve koku verici katkı maddeleri bulunmaktadır sabun içerisinde. Arkadaşlar sabunda kullanılan yağ asitlerimiz katı olabilir veya sıvı olabilir. İşte bu yağ asitlerinin katı veya sıvı yağ asitlerinin sodyum artı ve potasyum artı ile tepkimesi sonucunda sabunlar oluşuyordu. Sodyum artı ile tepkimesi sonucunda sert sabun, potasyum artı ile oluşan tepkime sonucunda da yumuşak sabunlar elde edilir. Yumuşak sabunlar için de şunu söylüyoruz. Yumuşak sabun ve sert sabunlar, sabunların sudaki çözünürlüklerini karşılaştırdığımız zaman yumuşak sabunların sudaki çözünürlüğü sert sabunlara göre daha fazladır. Yine buna, bu bilgiyi de bilelim. Yine yağ asitleri ile ilgili şunu söyledik. Sabunda kullanılan yağ asitleri sıvı olabilir, katı özellikte olabilir veya bitkisel kökenli olabilir veya hayvansal kökenli olabilir. Arkadaşlar sabunlar sert sularda çökelti oluştururlar. Sert sularda çökelti oluşturdukları için sert sularda çok fazla temizleme özelliği yoktur. Yine e, sabunlarda önemli gruplar grubumuz nedir? Karboksilli asit grubudur. Biz diyoruz ki yağ asitlerinin sodyum artı veya potasyum artı ile tepkimesi sonucunda oluşuyor. İşte buradaki yağ asitlerinin uç kısımlarında karboksilli asit gruplarımız vardır. İşte bu grubumuz sodyum artı veya potasyum artı ile tepkimeye girecektir.
Bu videomuzda arkadaşlar bunları söyledik. Diğer videomuzda yine sabunların özelliklerine devam edeceğiz.